Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Deejo marka otuz yedi gram Tattoo modellerinden bir tanesini inceleyeceğiz. Ürünün yine e, yine Fransız malı olan bu Deejo bıçak markası kapalı haliyle e, on bir santim yer kaplamakta. otuz yedi gram ağırlığı var. E, yine klipsi belinize ya da işte cebinize takmak için, kemerinize takmak için olan klipsi burada yer almakta. Metal rengi olarak da e, mat rengi tercih edilmiş bu kasada. Üzerinde bulunan bu Tattoo serisinde çeşitli üzerinde bu tarz e, dövmeler yer almakta. İşte kanat şeklinde, tüy şeklinde ya da böyle bu Latin e, Skull diye geçen modeli. E, gayet güzel durmakta hani bir çakı için. Ne kadar böyle gösterebiliyorum bilmiyorum ama e, oldukça da büyük. Açtığımız zaman yirmi buçuk santim boyuna gelmekte. Bıçak boyu da dokuz buçuk santim boyunda. Yine kalınlık e, sıfır nokta dokuz santim. Ürün dediğim gibi otuz yedi santim, e, otuz yedi gram, özür diliyorum. Yine aynı şekilde her modelinde olduğu gibi burada bir kilit mekanizması yer alıyor. Bu kilit mekanizmasından bastırarak bıçağı iç doğru çevirdiğimizde bu şekilde kapanmakta. Kutu içeriğine geldiğimizde yine bu tarz e, şeffaf kutuda gelmekte. Yine yirmi yedi gramını incelediğimiz gibi içerisinden bir adet kılıf, yine iki adet sticker ve basılı dokümanlar yer almakta. Ürünü Everest Outdoor'dan e, temin ettim. Satın almak isterseniz video altında linklerini paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.